Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. 2 gün mü 3 gündür falan artık oyuna giremiyorum. Çok yoğun geçiyor. Maalesef özel sektör, ağzınızdan kuş da tutsanız yaranamıyorsunuz. Yapsanız da suç, yapmasanız da suç, çalışsanız suç, çalışmasanız suç. Ama dediğim gibi arkadaşlar, özel sektörden her zaman kaçının. Özellikle kardeşlerime söylüyorum. Girebiliyorsanız devlete girin, giremiyorsanız kendi işinizi yapın. Ama dediğim gibi özel sektör bitmez. Zulüm sektörü arkadaşlar. Kardeşlerim, geceniz yok, gündüzünüz yok. Maalesef 2 gündür de şey yapamıyoruz. Video falan çekemiyoruz. Zaten şu an iş arasındayım. Bir video çekmeye karar verdim. Yani hiçbir şey yapamadık arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani 2-3 gündür oyuna falan girmiyorum. Giremiyorum daha doğrusu. Bir şey de kasamadık tabii ki de doğal haliyle. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de story kısmından kripto tarafına girelim. Hemen şu ekipmanı alalım. Bulabildiğiniz bütün ekipmanları alın. Özellikle Epic tarafı. Yani 2 gün şey pardon günde 2 defa girince doğal haliyle çok da bir şey alamıyorsunuz. Yani 3 tur olunca yine şansınız açık oluyor ama 2 turda hiçbir şey alamıyorsunuz. Arada bir işte Diamond Fusion ya da Epic ekipman falan veriyor. Ben kaç gündür oldu. Mesela Epic ekipman alamadım. Alamıyorsunuz. İşte bir iki tane falan, işte iki tane mi üç tane mi Diamond Fusion Up kağıdı aldık. 2 haftadan beri mi? Bir haftadan beri falan herhalde. Arkadaşlar gitmiyor oyun. Öyle söyleyeyim. Ne yaptık başka? Başka hiçbir şey yapmadık. Bir de şunu göstereyim. Bir takım kurmuştum ya işte bundan bir önceki oyunda. Herhalde 4 milyon kadar kasmış. Yani kesememişler arkadaşlar. 4 milyon şu anda cepte. Kasar mıyım? Hiçbir fikrim yok. Kasmayabilirim. Yani zaten oyunda çok giremiyoruz. Girsek de girmesek de zaten kasılmıyor. Şimdi tavırlar falan duruyor. Yani başka Jason Change modu da duruyor ama sanırım bir şey gelecekmiş. Bakalım. Server update gelecekmiş arkadaşlar. Bu neyse artık. Bunu da hep bekleyelim gelsin. Artık resmi atıyorlar. Ne yapıyorlarsa yapsınlar. Arkadaşlar dediğim gibi yani oyun buraya kadar geldi. Epic'imizi de aldık. Onu gösteriyor zaten şu anda. Ya arkadaşlar açık konuşacağım. Kripto tarafı açılmazsa eğer oyun gerçekten monotonlaşacak. Yani iyice böyle insanı soğutacak kendisinden. Evet, oyun çok böyle güzel bir oyun. Potansiyeli var. Gerçekten yani size bayağı bir alır götürür ama dediğim gibi oyunu durduran bizler değiliz. Oyun yöneticileri. Dediğim gibi şimdilik böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Yani günde işte kriptoları falan giriş çık yaparız. Biraz ruh falan kasarız. Ondan sonra Kasım'da Bu ay içerisinde güzel bir etkinlik gelecek. Bütün dragon kristallerimizi, ruhlarımızı onlara harcayacağız. Zaten ondan sonra stabile girecek oyun. İşte yeni bir oyun buldum aslında arkadaşlar. Şöyle bir yarım saat kadar girme fırsatım oldu. İsmini vermeyeceğim. Şöyle söyleyeyim. Hatta ben birkaç tane değil, onlarca falan oyun indirdim. Özellikle bir tanesini söylemek istiyorum. İsmini asla vermeyeceğim arkadaşlar. Böyle uygulamalardan da gerçekten uzak durun. Şimdi oyun artı 18 bir oyun. Yani aklınız başka yerlere gitmesin ama yani yetişkinler için açılmış bir oyun. Şöyle ben oyun diye zannettim. Girdim arkadaşlar. Yani o uygulamada oynayanlar çoğu maalesef ki 18 yaş olmasına rağmen bayağı bir artık yani ergenlik çağı dediğimiz böyle 18 yaşını doldurmamış böyle bayağı kişi doldurmuş oyuna. Üstüne oyun falan yok, böyle acayip böyle değişik değişik şeyler falan dönüyor. Yani güzel oyunlar olsa gerçekten oynayacağız ama ben bu tür oyunları ben dikkat çekeyim size. Arkadaşlarım, kardeşlerim, bu tür oyunlar sizin zamanınızı almaz, sizi geriye götürür. Hem vaktinizi alır, hem işte yapmanız gereken, mesela geliştirmeniz gereken konularda kendinizi geliştiremezsiniz. Bu oyunda, gerçi bu tür oyunlarda maalesef ki çok boş insan var. Bu boş insanlar yüzünden depresyona da girebilirsiniz. Size zararı dokunabilir. Yani kimse kimse zararı dokunamaz ama maalesef ki sosyal medya hepimizi çok yakınlaştırdı. Sivil hayatta ya da şeyde, reel hayatta kimse gelip de böyle bir şey yapmaz ama dediğim gibi arkadaşlar, sinek pisliği mide bulandırır derler ya, zaten çoğumuz da artık bu şeylerden de canımız çok sıkılıyor. Zaten her şeyden uzak durmaya çalışıyoruz. Özellikle sosyal medyalardan falan böyle. Bir yolu bulmuştuk. YouTube'dan falan işte Mortal Kombat'a falan devam ettiriyorduk. Güzel bir oyun bulursam arkadaşlar ben tekrar o oyunlara geçeceğim. Mortal Kombat gerçekten stabile bağladı. Biliyorsunuz artık. Yani üstüne konuşmaya gerek yok. Yani üstelemeye de gerek yok. Herkes kendi bilir. Oyuna kendi bilir. Tekrar diyorum, oyuna para vermeyin. Oyun çok uzun soluklu bir oyun. Aslında bir video çekmiştim bunun için ama tekrar kendi videomu seyrettim. Orada yanlış hesaplama yapmışız. 160 bin falan değil, 280 bin civarında olması gerekiyor. Herhalde 240 bin mi? Öyle bir şey yapmıştım. Böyle bir hesaplama yapmıştım. 160 bin değil. Bayağı bir daha yüksek fiyatlar arkadaşlar. Sadece Diamond kısmını hemen hemen her şeyi X derseniz ve %100 ihtimalle açarsanız 240 civarında, yani 240 bin TL civarında para ediyor.
Arkadaşlar bir oyuna 240.000 TL para verilmez. Bir araba parasıdır. Yani bunlar iyice aşmış. Yani arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Benim nesil yaşlı nesildir. Yani olgun, artık biz olgunlaştık. Artık yaşlanıyoruz. Bizim zamanımızda bilgisayar, şöyle söyleyeyim, XP vardı ya da Windows 98'e başladı zaten. XP falan vardı. Bizler Counter'cı nesiliz, Age of'cu nesiliz. Arkadaşlar biz oyunlara asla para vermezdik. Giderdik internet kafe falan, işte oyun olduğu sürece biz de oynardık. Sadece internet kafeye falan verirdik. Son zamanlarda insanlar bir oyun yapıyorum diye kendilerini böyle bayağı bir zengin olabileceklerini düşünüyorlar. Böyle altlarında böyle Mercedes'te ya da işte villalarda otururum diye hayal ediyorlar ama arkadaşlar bazı oyunlar çok cüzi miktarda yaparsınız, sürümden kazanırsınız. Ama böyle oyunlarda da yani bir hesap geliştireceğim diye yüz binlerce para istiyorlar. Gerçekten çok kötü bir sıkıntılı bir şeydir bu. Düşünce sistemidir. Yani oynadık, bitti gitti. Yani eğlence sektörü bu kadar pahalı olmamalı. Her zaman diyoruz biz buna. Yani tamam, küçük meblağlar verebilirsiniz. 10 lira, 20 lira, 50 lira ama eğer oyuncu kitlesi yani çok olursa mesela milyonlarca insandan, yani herkesten şöyle on binlerce, yüz binlerce TL para alacağınıza alınma düşünce sistemi bana çok yanlış arkadaşlar. Dediğim gibi oyunları ben asla para verme taraftarı değilim. Veriyorsanız bile, hatta söyleyeyim, Kombat Pass'ta, hatta bu oyuna vereceksiniz. Eğer oyuna yine başladıysanız bu oyunlara bakarak asla oyunlara para vermeyin. Sadece buradan Kombat Pass ve o da ucuz. Yani 134 TL'lik şeyini alın. Yani 2-3 ay kadar alın hatta, öyle söyleyeyim. Yani yine başlamışsınızdır. Bir defa alın Kombat Pass'ı, onları bitirin. İkinci defa alın. Sonra bir daha da almayın. Zaten gelişmiş oluyor hesaplarınız. Summon Pack falan var. O Summon Pack'te işte Dragon kristallerinizi oradan açın. Scorpion, Sub-Zero falan atıyor zaten. Ondan sonra işte günlük iki defa, üç defa Kripti tarafına girebilirsiniz ki yani böyle arkadaşlar. Maalesef ki ne reel hayatta <laughs> işlerimiz yolunda gidiyor, ne sivil şeyde, ne oyun tarafında. Arkadaşlar gerçekten bayağı bir sıkıldık. Yani bir oyuncu kitlesi olarak ya da bir işçi olarak sıkıldık gerçekten. Yani kazanmıyoruz, kazanamıyoruz. Zaten hayat çok pahalı. Bir de işler iyi gitmiyor. Yani ne yapmamızı bekliyorlar ki daha? Ne yapalım şimdi? Oyuna binlerce, on binlerce, yüz binlerce para mı yatıralım? He? Mortal Kombat. Yatıralım mı? Söyle bakayım. Yatır diyorsan yatıralım.
Değil mi? Ya da iş yerinde mesela şikayet ediyormuşum gibi söylüyor, şey yapılıyor ama arkadaşlar iş yani sadece benim bu taraf değil, hemen hemen şu anda şeyde özel sektörde bir sıkıntı var. Nereye giderseniz gidin çok az kitle mutlu. Gerisi arkadaşlar hep sıkıntı. Gerçekten firmaları falan gezdim. Herkes yani değişik bir düşünce kapanmışlar. Bilmiyorum, sonumuzu hayır etsinler. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlarım, kardeşlerim. Hoşça kalın, esenlikle kalın.